Burada telefon aksesuarcıları çok var. Böyle saatçiler, tokacılar, hep toptancı çoğunluğu. Buraya geldiğiniz zaman hanların içine gireceksiniz. Hanların içine. Hanların içinde çok şey bulursunuz. Bir de e, dışarıdaki dükkanlardan daha uygun hanların içleri. Şöyle. Şu tarafta seyyarlar var. Böyle.
Sen bana söyledin ya geçen.
Böyle aşağıya doğru hanlar var. Hanlara gireceksiniz. Şu Güvener Han'ı size bir gün gezdireceğim. Sırf bir günü buraya harcamam lazım. Çünkü içeride çok sayıda boncukçu ve milyonlarca çeşit aksesuar var. Böyle elektronik eşyalar var burada çok. Burası Tahtakale tarafı. Böyle bir sürü şey var burada. Kozmetikçiler var toptan. Kuaför malzemeleri var burada. Filiz Kozmetik, bakın burayı telefonla da bulabilirsiniz. Başka bir e, şehirdeyseniz eğer. Filiz Kozmetik. İnternetten mutlaka çıkar. Eminönü Tahtakale Filiz Kozmetik diye yazın. Çok güzel malzemeler var orada. Bir gün çekerim. Burada böyle bunlarla taşıyorlar eşyaları çoğunlukla. Çünkü buraya belli saatler arasında araç girebiliyor. Yasak gündüz. Ee, dükkanların caddelere girmesi, arabaların yasak. Belli saatler arasında. Bir de böyle işte çok aksesuar var. Ara sokaklar var. Bu ara sokaklarda çok güzel şeyler var ama özellikle bir gün çekeceğim. Tek başıma gelmem lazım. Şimdi anacığım yanımda. Onu çok gezdirmeyeyim. Ayakları yoruluyor. Burada bankalar da var böyle, lazım olursa bulabilirsiniz. Kolonyacılar. Ee, burada biz bazı sokaklarda, şu sağ taraftaki sokaklarda şeyciler var, saatçiler var bakın. Ee, sabun falan yapımları için böyle birçok yap- şeyin yapımı için yani hobi malzemelerini satan dükkanlar var ama onları başka bir gün mutlaka gezdireceğim. Burada böyle bir sürü saatçi var. Bunlar hep saatçi.
Bu dükkanı yeni yapmışlar. Yeni bir şey açılacak. Artık ne açılacak bilmiyorum. Böyle saatçiler. Ne yemek istersin anne?
Bir şey yemek istemiyorum artık.
Ama bir şey yiyelim.
Biraz simit yesek yeter.
Bir şeyler yiyelim, olmaz öyle. Çok güzel şemsiyeler var bakın.
Zaten paramız yok.
Ya var o kadar. Bak. Bunlar neymiş? Küçük nargile. Sigara içmek için mi? Bir şey için.
Bunlar kaç lira?
Gözlükçüler. Ne kadar bunlar?
yetmiş beş.
Bunlar?
O altmış lira.
Bunlar ne?
Fener.
Ha.
Baksana ne tatlı. altmış lira. Ee, dur şeyi soracağım. Şuradakini soracağım. Şu çocuk odası için ne kadar da güzel. Şun, şunun fiyatını öğrenebilir miyim ya?
Hangisini?
Şu perde şeklinde olan değil mi?
iki yüz T L.
Her yerde aynı o zaman onun fiyatı.
Efendim?
Tamam.
Efendim abi?
Bu çok güzel değil mi anne?
Ee,
Bunu alalım mı? Alalım bunu ya.
ben de para kalmadı.
Ama şundan bir tane var bende. Oh, hı hı.
Ha. Sadece fenerlerini mi? Nasıl alacağım?
Ay bu çok tatlı.
Ha sen tekliden mi bahsediyorsun?
Tamam bunu alalım, bunu alalım.
Abi o yüz seksen taneyi gönder sana.
Ramazan'da eve asacağım bunu ben.
Gönder gönder yüz seksen taneyi gönder. Tamam. Haber ederim aynen.
Deneyebilir miyiz? Aa, hepsi yanıyor değil mi?
Tamam abi.
Hepsi yanıyor mu? Şöyle göstereyim.
Evet.
Herhalde biri yanıyor, biri yanıyor.
Hadi görüşürüz abi.
Tut bunu anne. Düz elli olur mu?
Yok stoktan yok abi.
Aa, olmazmış.
Olmaz mıymış?
Al ablacığım.
Almazsa alma be kızım.
Siz onu bırakın, yenisini vereceğim.
Olmaz. Ha yenisini verecekmiş. Tamam olsun.
Çok mu önemli bir şey?
Olsun, ben beğendim onu.
Ben sen abine başka bir şey alacaktım.
Baya. Boş ver. Buradan almayacağım onu zaten. Teşekkürler.
Bereket versin.
Şey farklı farklı şekillerde yanıyor galiba, değil mi?
Tabii bir flaşör bir de sabit.
Ay çok tatlı. Ramazan'da her yeri süsleyeceğim. <laughs> Teşekkür ederim. Şunlar iki yüz liraymış. Bunlar büyük ama. Evet. Kolay gelsin. Böyle çok büyük gözlükçüler var burada. Böyle aksesuarcılar var. Bakın. Ay benim minnoşlarım buradalanmışlar. Ay yerim cici ben. Çok tatlısınız. Şunlardan herkes bulundursun evinde, başucunda arkadaşım. Kesinlikle deprem meprem muhabbeti. Tedbir, tedbirdir yani yine de. Yerinizi bildirmek için. Allah göstermesin inşallah ama. Anahtarlık.
Ha, şuna bak.
El bombalarına bak. <laughs> Çok güzel ya. Bir sürü şey var işte, bak şuna. Mumluk.
Mumluk o da bak.
Ha. Buradan Tahtakale'ye çıkıyoruz. Burada köşede bir abi var. Bunları satar hep o. Böyle tişörtler. Değişik değişik şeyler var onda da. Burada da böyle doğal taşçılar var. Bak anne, yıldız taşının laciverti. Tabi burada şimdi ışık olmadığı için parlamıyor ama.
Ha, ne deliği var ne bir şey. Ne yapacağız onu?
Ha bunlar böyle. Bunlar başka şey için satılıyor zaten.
Bunlar da bıldırcın yumurtası.
Hadi nereye girelim? Şurada bir pilavcı var.
Ay pilavcı demem ben.
Herkes buraya gelsin. Tavsiye ederim. Biz her geldiğimizde burada yiyoruz. Burası güzel. Buraya gelin. Tahtakale tarafında.
Şunlar deniz süngeri. Şurada bir sokak var. Burada böyle şeyler var. Çok güzel doğal e, şile bezinden gömlekler var. Şalvarlar var. Erkekler için çoğunlukla. Bakın bu abi hep bunları satar burada. Çok da güzel ürünleri. Gelince bakarsınız. Bu pideci. Börekçi, pideci. Burası çok eski bir dükkan. Ee, böyle erken saatte bitirir ürününü. Kapatır yani. Öyle bir yer. Bayağı da eski kendisi. Yani şu kadar resim yapıştırıyorlar şu şeylerin üzerine. Yine de içiyor insanlar ya. Pes vallahi. Burada böyle bir kol sandalyeci var, şeyci. Farklı şeyler de satıyor. Burada tütüncü var. Değişik malzemeleri var. Burada meyve suları falan burada sıkıyorlar makinesinden. Direkt alıyorsunuz. İşte böyle değişik değişik şeyler. Şurası han. Eski bir hamam. İçini han yapmışlardı ama şimdi kapalı mı acaba? Bilemedim. Burada böyle çok güzel bir dükkan var. Züccaciye gibi ama bir gün için çekerim size de şimdi değil. Böyle ahşap ürünler var. Çok güzel şeyler var burada. İçerisi bayağı büyük. Güzel şeyler var. Burada böyle yakarak bir şeyler yapıyorlar sanırım. Resimdir, yazıdır filan filan. Burada köşede plastikçi var. Bu tarafa doğru bir gün sizi gezdireceğim. Güzel şeyler var orada da. Şimdilik bunu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.